Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bir kısayla Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın hayatında bir örnekle sizin huzurunuzdayız. Hazreti Katade bu hadisi rivayet ediyor. Diyor ki bir gün sahabeler çok susadı. Susuzluk onları çok zorladı ve su getirildi. Ashab-ı kiram suya saldırmaya başladı. Herkes su içmek istedi. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam ashab-ı kirama sakin olun, hepinize suyu vereceğiz. Bizzat Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam su kabını getirdi ve kendi eliyle suyu doldurdu ve Hazreti Katade'ye vererek bütün sahabeye o suyu dağıttı. En son Resul-i Ekrem ile Katade kaldı. Bütün sahabeler suda doydular ve Resulullah Katade'ye baktılar. Resul-i Ekrem dedi ki ey Katade suyu iç. Hazreti Katade ya Resulallah dedi. Sen suyu içmeden ben içmem. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam suyu dağıtan en son içer diye buyurdu. Hazreti Katade doyarak suyunu içti. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam kabı doldurdu. Kendisi de doyana kadar o suyu içti. Bunda bu anlaşılıyor. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam ashabı arasında, arkadaşlığı arasında kendini ayrıcalık bir olarak görmüyordu. Onlardan biri kendini görüyordu. Ve Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam birçok hadisinde hepiniz bir tarağın dişleri gibi eşitsiniz buyuruyor. Kimse kimseden üstün değildir. Kimse kimseden büyük değildir. Ayet-i kerimede Hucurat suresinde Estağfirullah inne ekremekum indallahi etkakum buyuruyor. Sizlerin içinizde en Allah'a yakın olan ve Allah'ın yanında en değerli olanınız Allah'a karşı takva olanınızdır. Takva olan kimdir? Helali haramı birbirinden ayıran, Allah'ın emirlerine ittiba eden, haramlarından şiddetli kaçan kişi takvadır. En güzel ahlakı bürünen mükerrem insandır. Herkesin kendisinden memnun olduğu insandır. Takva insan. Onun için sevgili dostlar, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın ahlakını elde etmek için onun hayatını okuyup onun örnekliğini kendimize örnek edinmemiz lazım. Eğer biz Resulullah'ı hayatımıza, Resulullah'ın yaptıklarını yapmaya çalışırsak bu ümmet kurtulur. Allahu Teala Celle Celaluhu Resulüne hakkıyla tabi olmayı, sünnetini ihya etmeyi cümlemize nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.